Sevgili izleyenlerim, Demirözü ilçemizi şöyle özetle tanıtmak istiyorum. Demirözü ilçemiz Bayburt'un iki ilçesinden birisidir. Eski adı Kısanta'dır. beş yüz doksan dört kilometre kare alana sahiptir. İle otuz kilometre mesafededir. Bu ilçemiz e, geçmişte Azizilerin en eski bilinen halk Azizilerin e, himayesindeydi. Burada Aziziler yaşamıştır en eski ifadeyle. Yöremiz Urartu, Kimler, İskitler, Meçler, Persler, Pontus, Roma, Bizans, Arap, Selçuklu ve Osmanlı idaresi altında e, kalmıştır, idare edilmiştir. Yörede bin dört yüz onda Karakoyunlular, bin dört yüz altmış yedide Akkoyunlular e, hakimiyet sürmüşlerdir. bin dört yüz yetmiş üç yılında Fatih Sultan Mehmet Uzun Hasan'la Otlukbeli Savaşlarını Demirözü ilçemize bağlı Beşpınar köyümüzde e, yapmıştır. Otlukbeli Savaşları burada olmuştur. Demir, Demirözü ilçemizin sınırları içerisinde olmuştur. Demirözü ilçemizin köy sayısı yirmi altıdır. Mahalle sayısı ise yedidir. İlçemizde bulunan önemli önemli tarihi yerler de mevcuttur. Çatalçeşme köyümüz vardır. E, köyümüzde camimiz vardır. Ben burayı sizlerle ne yaptım? Yayınladım, paylaştım bu camiyi. Ahşap bir mimariyle e, güzel bir cami, korumalı bir e, camidir. Diğer taraftan Yanbaksi kümbeti vardır. Efendim, Pulur Gökçedere medreseleri vardır. Ki ben Gökçedere medreselerini geniş manada ne yapıyorum? Defalarca verdim.
Cami ve yanında medreseleriyle Akko-, Akkoyunlular dönemine ait bir medresedir. Vakfiyeleri vardır. Köy, yayla gibi, Bayburt'ta Bent Hamamı gibi burası bir vakıftır, vakfiyeleri vardır. Burada şeyin altını da ben çizmek istiyorum. Şu an Beşpınar efendim eski beldemizdi, şimdi köyümüz. Beşpınar köyümüzde Kenan Yavuz Etnografya Müzemiz vardır. İki Avrupa, bir Kültür Bakanlığı ödüllü gerçekten e, çok güzel bir e, müze. Kenan Yavuz ismiyle ne yapıyor? Topluma hizmet veriyor. Ayrıca son yıllarda yapılan son yıllarda yapılan Demirözü Barajımız, Demirözü ilçemizin bir turizm kenti e, olmasını da sağlamıştır. Barajımız sulamanın yanı sıra, ki sulaması çok önemli, tamamen yer altından e, döşeli borulardan su veriliyor. Açık havada yürümüyor. Gümüşhane Salyazı'nın da birkaç köyü de dahil, Salyazı ve birkaç köy de dahil Gümüşhane'ye de e, hizmet veren bir barajımız. Ve üzerinde e, turizm için de güzel kullanılıyor. Efendim motorlarla insanların sahil veya şöyle demeyelim deniz havası, efendim deniz üzerinde motorla seyahat etme zevkini de ne yapıyor? İnsanlara veriyor. Şunu da söyleyelim bu arada, Demirözü Barajı kenarında yapılan yazlık evlerle de gelen misafirler e, ne yapabilirler? Orada e, ev kiralayarak belediyeden e, sahil şeyini efendim havasını soluyup orada da konaklayabilirler. Onu da söyleyelim.
Evet, bakıyoruz son yıllarda son yıllarda Demirözü ilçemiz hayli gelişti. Süt, süt ürünleri üzerinden güzel çalışmalar oldu. Belediye başkanımız e, gerçekten güzel çalışıyor. Ben ne yapmıştım? Belediye başkanımızla çalışmalarını e, birer birer vermiştim. Efendim, çevreden süt toplayıp kaşar, şu bu, kavurma, bütün bu çalışmalar vermiştim. Tekrar buraya girmekte e, istemiyorum. Mükerrer olmasın. Ve ve Gökçedere beldesi de var. Gökçedere de nereye bağlı? Demirözü ilçemize bağlı. Fevkalade bir ilçe.